De emekli oldu.
Ha.
Onunla öbürünün gene belediyede işte.
Kaç tane çocuk?
Altı tane.
Oo maşallah.
Ha, dört oğlan iki kız.
Oo süper.
Ha, on dört tane torun var.
on dört tane torun.
Torunlarımın torunları gene bak bunlar o üç tane oturur orada.
Sizce yemek önemli mi?
He, yem.
Sağlıklı çocuklar için, yani büyütmek için.
Önemli ya. Süt, yumurta. Süt inekler var, süt içerdiler. Çocuklar yumurta yerdiler. Tavuklar orada ovada gezer, değil kapalı. Yem yesinler değil. Atar buğday, atar arpa misir. Haydi ovada. Yerler ovada yumurta yaparlar. Ben dışarının yumurtasını yemem.
Siz ateş yakmak istiyordunuz.
Ne?
Başlayacak mıyız yemekle?
E, e, başlayalım isterseniz.
Tamam hadi bak. Evet.
Tamam. Topan olur. Karıştırmadın mı olmaz.
Bu mısır un.
Misir unu bu.
Evet.
Bir de asundan olur, buğday unundan olur. Onu da, o da öyle, ondan da olur. Asil misir unundan yaparlar annemler mesela memleketten gelmiş onlar.
Memleket nerede o zaman?
Benim babam Kaylarlı, annem Selanikli.
Bu böyle patates püresi benziyor.
Ha?
Patates püresi benziyor.
E, patates öyle, ne yapalım şimdi, ona benzer ona. Bizim böyle yani.
Bu çok çabuk pişiyor değil mi?
Çabuk pişer bu. Ama şey etmesin yani, un kokmasın diye biraz işte pişirdik.
Aha.
Ben o asundan yaptım mı sulu seviyor. Böyle kuru istemem. Böyle sulu sulu.
Ha.
Bu misir unun, asil misir unundan bu olur.
Yani
Yani kaçamak ama ben buğdaydan yaparım. Asundan da yaparım.
aha.
Olur yani.
Daha su gerekiyor mu?
Aa, istemez artık, tamam o, oldu. Bu kaçamak oldu. Şimdi yağını yakacağız, tabağa koyacağız, yiyeceğiz. Dur şimdi bakalım, acaba tuzu var mı? Pişmiş mi? Dur ya, yakar. Yeme.
Koku alıyorum.
İyi koku al.
İlk olarak
Koku alırsın ama yeme yakar. Tuzu var mı? Yok mu? Tuzu.
var. İyi, yeterli. Yani sonra ilave edebiliriz.
Tamam.
Bu yeter.
Üstüne ne?
Ne yapacağız şimdi?
O iş bitireceğiz.
İyi tamam.
Tamam mı? Ne ne yapmak gerekiyor? Ben size güzel böyle bir şey veriyorum.
Dur yakar.
Yok ya.
Ne de bezim benim. Ha, ha iyi hadi.
Yok yok bak. Bu burası iyi.
Tamam tamam.
Koyayım mı?
Koy tabağın içine. Ha.
Tamam. İşte.
Dur. Dur şimdi bak. Böyle yayayım size de.
Onu gezdim fırsat.
Hı, yaparız işte böyle yeriz yani biz de. Böyle de yaparım ben de. Ha, ye. Şimdi biz
Hmm. Çok güzel.
tabii
Çok güzel.
güzel
Pekmez siz yaptınız mı?
biz
Bu kahvaltı olarak yiyor musunuz ya akşam ne zaman istersen?
öyle de yap. Sabah yap. Ne zaman istersen yap ya. Gel Vedat ye. Benim çocuk gelsin yesin. Koyayım daha yiyecek mi?
Yok yok. Çünkü ağır yemek. Bak.
Ha, olsun ağır gençsin sen ye.
Ah teşekkür ediyorum ya göstermek için.
Bir şey değil. Sağ olun.
Süper. Evet.
Geldiniz. Sağ olun. Tamam. Bir şey değil.
Yaptınız sağ olun. <laughs>
Ee işte yaptık. Yiyecekler şimdi yesinler bunlar.
Evet şimdi sırada siz varsınız. <laughs>
Şey,
Oğlu da kaçamak yemeğini yiyince Kadriye teyzenin içi rahatlıyor. Özellikle göçmenler tarafından yapılan bu basit tarif bir hayli besleyici.
bak.
Wilko.